Ya oyuncunun tercihi beş büyüklük şu anda. Önceki tercihi Jadon Sancho'nun. Fenerbahçe oyuncuyla ilgilendi.
Evet.
Resmi olarak ilgilendi. Yani resmi olarak hem kulübe hem oyuncuya fiyat, fiyat sordu. Oyuncu da birden fazla kulüpte, bir kısmı Premier Lig'de, basına düşenleri de söylemek gerekirse biri Napoli, biri de Juventus. Buradaki asıl sıkıntı şu. JadonSancho konusunda problem Fenerbahçe'nin yaptığı teklif nasıl Jhon Duran'a en yüksek teklifi Fenerbahçe yaptıysa. Çünkü e, Fenerbahçe Jhon Duran'la pazarlık yaparken on milyon euroluk maaşını ödeyelim, free loan yapalım diye Beşiktaş'ın da mesela resmi teklifi olmuştu.
Evet.
Daha sonra onlar rotayı Tammy Abraham'a kırdılar. Onunla ilgili de anlatacağız bütün operasyonu.
Evet, birazdan Tammy Abraham'ı da konuşacağız.
Aynen. O yüzden aslında bu konu birazcık böyle dallanıp budaklandı. Jhon Duran konusu. Sancho'ya tekrar dönmek gerekirse Sancho'da da oyuncu beş büyüklükte kulüp bulamazsa Türkiye ve Suudi Arabistan seçeneğini masaya koyacak.